Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. 4. Sınıf Trafik Güvenliği Kitabı sayfa 35-36 cevapları Semih Ofset Yayınları. Bugün sizlerle 4. Sınıf Trafik Güvenliği Kitabı Trafikle ilgili kurumlar ve meslekler metni cevapları sayfa 35 ve 36 işleyeceğiz. Trafikle ilgili kurumlar ve meslekler metni cevapları sayfa 35 cevabı soru. Trafikle ilgili mesleklerden bir tanesini anlatınız. Trafikle ilgili olan mesleklerden birisi de trafik polisidir. Trafik polisi trafiği düzenler. İnsanların trafik kurallarına uymasını sağlar. Kurallara uyulmazsa eğer bir daha yapılmaları için sürücüye ceza yazar. Trafik kazaları meydana geldiğinde işlemler yürütülür, ambulans çağrılır ve hastaneye sevk eder. Sayfa 36 cevabı değerlendirme çalışmaları. 1. Trafikle ilgili meslekleri söyleyiniz. 1. Otobüs şoförü, taksi şoförü, tır şoförü, Ulaştırma Bakanlığı, trafik zabıtası, jandarma. 2. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün trafikle ilgili görevlerini anlatınız. Maddeler halinde Emniyet Genel Müdürlüğü'nün trafikle ilgili görevleri şunlardır. Trafiğin akışını düzenler, trafik kurallarına uymayanların cezai işlem uygular, araçlarında olması gereken belgeleri denetler, emniyet, ruhsat, sigorta, araçların tescil işlemlerini tamamlayarak plaka ve belgelerini verir, sürücülere belgelerini verir. Hasar, tanzimat ödemelerini hızlandırmak amacıyla sigorta şirketlerinin istenen belgeleri verir. Kaza durumunda rapor tutar, hastanelik bir durum varsa ambulans çağırır. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altındaki linkten web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.